Arkadaşlar sorumuz orijinal yayınlarından çok güzel bir örnek. M ve N birer pozitif gerçek sayı olmak üzere demiş. Eşitliği sağlayan M ve N değeri için M bölü N oranı nedir diye sormuş. Bakın arkadaşlar ben bunların hepsini eşittir K desem. Bakın bunların hepsini eşittir K desem. Yani logaritma dört tabanda M'yi de K'ya eşitleyeceğim. altı tabanda N'i de K'ya eşitleyeceğim. dokuz tabanda M artı N'yi de K'ya eşitlesem. Yani aradaki aslında ilişkiyi bulmaya çalışıyorum. Sadece logaritmalarla çünkü yol alamayız. O halde bakın şöyle yapalım. Logaritma dört tabanında diyorum. M ifadesi eşittir K ise buradan logaritmadan kurtulmak için tabanı karşı tarafa taban olarak attığımda M sayısı dördün K'ıncı kuvvetidir. Aynı şekilde logaritma altı tabanında N ifadesi eşittir K ise logaritmadan kurtulmak için tabanı karşı tarafa gönderirsem N sayısı da altının K'ıncı kuvvetidir. Aynı şekilde arkadaşlar logaritma diyorum dokuz tabanında M artı N ifadesini de K dersem eğer bunda da yine aynı şekilde M artı N değerimiz dokuzun K'ıncı kuvveti yapacaktır. Şimdi aslında aradaki ilişkileri görmüş olmanız lazım. Bakın arkadaşlar şunların üçü de birbirine çok benzer ifadeler ama şöyle yaparsam benzer. Nasıl? Mesela ben dört üzeri K ile dokuz üzeri K'yı çarparsam otuz altının K'ıncı kuvveti yapar. Bu da bunun tam karesi olduğu için şöyle yapalım. M ile M artı N'yi çarparsam aslında neyi çarpmış oluyorum? dört üzeri K ile dokuz üzeri K'yı çarpmış oluyorum. Bu otuz altının K'ıncı kuvvetidir. Yani şuradaki N sayısının aslında ben karesini elde etmiş oluyorum. Çünkü bu altının K'ıncı kuvvetinin karesidir. Ya da otuz altı altının karesi olduğu için altı üzeri üstünü üstünü çarparsan aynısı gelecektir. Dolayısıyla böyle bir eşitlik bulduktan sonra bakın şu M içeri dağıtırsam M kare artı M N eksi diyorum N'nin karesi eşittir sıfır. Bunu karşı tarafa gönderdim. Bunu rahat görmek için yan tarafa yazıyorum. M kare artı diyorum M N eksi N'nin karesi eşittir sıfır. Şimdi bize sorduğu soru aslında dikkat ederseniz M bölü N olduğu için ben bu denklemi M bölü N'ye çevirmeye çalışacağım. Nasıl? Her tarafı arkadaşlar n kareye bölersem, bakın her tarafı n kareye bölersem, şöyle n kareye böldüğümü düşünün. Bu ifade M bölü N'nin karesi olacaktır. Artı şunlar birbirini götürürse burada M bölü N kaldı. Yani N'lerden bir tanesini sadeleştirmiş oldum. Eksi diyorum. Burası da zaten bir eşittir sıfır bölü ne yaparsan yap sıfır gelecektir. O halde burada arkadaşlar ben M bölü N ifadesine K dersem eğer, hatta K demeyelim farklı bir değişken kullanalım artık A diyelim mesela. Burası A'nın karesi artı şu da M bölü N olduğu için A eksi bir eşittir sıfır. Yani ikinci derece denkleme benzettim. İkinci derece denkleme dönüştürdüm. Sonra ne yapacağız? Şimdi M bölü N oranını bulacağım. Tamam, M bölü N dediğim şey A. Yani ben aslında A'yı bulursam M bölü N oranını bulmuş olurum. Şimdi denklem çarpanlarına ayrılabiliyor mu? Ayrılamıyor. Ne yapmamız lazım o zaman? İkinci derece bir denklem çarpanlarına ayrılamıyorsa diskriminant yöntemine başvurmam lazım. O halde B kare eksi dört A C'den bakın arkadaşlar B'miz burada bir, A'mız da bir. Yani birin karesi eksi dört çarpı bir çarpı C'miz de eksi bir. bir artı dört eşittir beş. Diskriminantımız beşe eşitmiş. Yani sıfırdan büyük.
Demek ki bu denklemin iki farklı reel kökü vardır. Peki biz bu kökleri nasıl buluyorduk? Eksi b artı kök delta bölü iki a formülünden buluyorduk hatırlarsanız. O halde arkadaşlar b'miz bir olduğu için eksi bir diyorum artı kök beş bölü iki çarpı birden iki gelir. Ya budur ya da bunun eksilisidir. Şimdi seçeneklere baktığınız zaman da arkadaşlar zaten C seçeneği direkt gözüküyor. M bölü N aşağıdakilerden hangisidir? E, pozitif gerçek sayılarda arkadaşlar kök beş eksi bir bölü ikiye eşit olabilir. Umarım burası anlaşılmıştır. Bence güzel bir örnek ama görmesi tabii ki zor örneklerden bir tanesi. Bir sonraki zoru çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.